Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTube'da koyu tema nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen Google'a giriyorsunuz. Sonra tıklıyorsunuz. Kanalınız falan da olabilir. Şu kanal simgesine tıklıyorsunuz. Burada görünüm cihaz teması var. Sonra burada koyu tema var. Bunu seçiyorsunuz ve gördüğünüz gibi koyu tema oluyor. Yani bence güzel. Hem batarya konuşamıyorum ya. Açışından da güzel. Pil ömrü yani daha ömrü uzuyor. Yani o açıdan da güzel. Mesela siz akşam eve geldiniz. Açtınız YouTube'u, ışığı kapalı. Beyaz ekranda gördüğünüz gibi gözleriniz yoruluyor. Ben de artık koyu temada kullanıyorum gördüğünüz gibi. Böyle. Hem daha güzel, böyle iyi hava katıyor. <laughs> Nedense. Burada işte videolarım. Videolarımı da izlemeyi unutmayın. <laughs> Toplam izlenmem 856 görüntüleymiş. Görüntülememiş. Görüntüleme. En son attığım video bu arkadaşlar. Roblox Koridor of Hell, <laughs> Tower of Hell diyecektim. Ya video bayağı bir kısa oldu. Video kapatsak mı? Biraz daha şöyle gezinelim. Oynatma listelerimde işte. Kanallar, başka bir kanal yok. Tartışma. Merhaba. Neyse boş ver. Tartışmamda bir şey yok şu anlık. Toplam videolarım kaç acaba? Bilmiyorum ki. Sayalım mı hadi? 3 6 9 12 15, yani 20'ye yakın bir şey var. Hatta 21, 22 falan. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın mesela bir videoma gireyim. Dur dur. Tamam. Şunu yapacaksınız. Burada abone ol çıkacak. <laughs> Ben YouTube şey olduğum için. Abone ol, bildirimleri aç olacak. Onu açacaksınız ve kanalıma abone olmuş olacaksınız. Neyse videomuz bu kadardı. Abone, like atmayı unutmayın. Bay bay.